Cristiano Ronaldo'nun bir maçta iki gol atıp Neymar'a "burada patron kimmiş" gösterdiği o gün var ya, tam anlamıyla efsaneydi. Bu maç 2018 Şubat'ın 14'ünde oynandı. Real Madrid'le PSG Şampiyonlar Ligi son 16 turunun ilk ayağında kapıştı. Resmen erken finaldi bu. PSG kupanın favorisi olarak gösteriliyordu. Real ise üst üste iki kez şampiyon olmuş ama gruplarda tökezlemişti. Üstelik bu maç Neymar'la Cristiano arasında da kişisel bir düello gibiydi. CR7'nin kaptanlığındaki Real'de Benzema, Modric gibi yıldızlar vardı. Neymar'ın PSG'si de boş değildi. Cavani ve Mbappe gibi yıldız topçularla sahadaydı. Hakem başlama düdüğünü çaldı ve maç hemen deli tempoyla başladı. Daha ilk dakikanın bitmesine bile kalmadan Neymar sağlam bir faul aldı ve yerde kıvranıyordu. Maçın ikinci dakikası dolarken sahneye Cristiano çıktı. Real atağa kalktı. CR7 sağ kanatta topu istedi. Roket gibi koşup pozisyon aldı ve klas bir pasla buluştu. Topa gelişine vurdu ama falsoyu tutturamadı. Top out'a gitti. 5.30'da PSG cevabı yapıştırmaya çalıştı. Neymar topu soldan aldı, hızla ileri fırladı ama yine sert bir faulle durduruldu ve yerde kaldı. Bir dakika sonra Neymar yine bastı gaza. Harika bir pasla Yuri'yi kaleciyle karşı karşıya bıraktı ama Yuri topa kötü vurdu. Dışarı çıktı. 12. dakikaya doğru PSG yeniden yüklendi. Neymar sol kanattan topu aldı, deparı bastı, Cavani'ye orta açmak istedi ama Real savunması araya girdi. Hemen ardından Neymar bir pas daha aldı. Bu sefer ceza sahasında topu göğsüyle indirdi ama vuruşu yine dışarı gitti. Maçın başında sahayı parsel parsel süren Neymar'dı. Brezilyalı yıldız oyuna o kadar açtı ki bir dakika geçmeden rakipten topu kapmak için arkadan sert girdi ve sarı kartı yedi. 16'da PSG yine bastırdı. Neymar'la Mbappe ceza sahasında paslaştı. Sonunda Neymar orta açtı ama Real savunması yine duvar gibi durdu. Ronaldo için maçın girişi pek iç açıcı değildi. 17. dakikada Real uzun topla Ronaldo'yu kaçırmak istedi ama pası rakip stoper kesti. Ronaldo oyuna tam girememişken Neymar topa her dokunuşta tehlike yaratıyordu. 21. dakikada Brezilyalı yıldız topu sol kanatta aldı ve 3 Real savunmacısına karşı birebir girdi. Çeşitli çalımlardan sonra sonunda topu ondan kaptılar. Selam taraftar. Videomuza devam etmeden önce kanala abone olmayı unutma. 25. dakikada Real faul kazandı. Isco ceza sahasına çok yakın bir yerde yere indirildi. Frikik başına geçen isim elbette Cristiano Ronaldo'ydu. Frikik golleriyle nam salmış bir adam PSG için ciddi bir tehdit demekti bu. Ronaldo pozisyona odaklandı.
Klasik duruşunu aldı ama vuruşun gücünü iyi ayarlayamadı. Top out'a çıktı. 27. dakikada PSG rakip sahada topu kaptı. Neymar hızla ceza sahasına daldı, boşluk buldu ve vurmak istedi. Ama ayağa kaydı, top kontrolünden çıktı. Pozisyonun hemen ardından Real soldan hızlı kontra kovaladı. Marcelo sağ kanattaki Cristiano'ya uzun ve nokta atışı bir pas gönderdi. CR7 topu kontrol etti, ceza sahasına daldı ve kaleyi yokladı. Ama PSG kalecisi çok iyi konumdaydı. Muazzam bir kurtarış yaptı. O ana kadar Neymar ve Ronaldo arasındaki kapışma resmen ateş gibiydi. İkisi de net pozisyonlara girmişti. 29.30'da PSG yine bastırdı. Neymar sol kanatta topu kaptı, çalımlarla savunmayı dağıttı ve kaleyi denedi ama şutu çok cılızdı. Kaleci rahatça aldı. Neymar resmen gol için yanıp tutuşuyordu. Ve 32. dakikada olanlar tam da onun istediği gibiydi. Mbappe ceza sahasında Neymar'a harika bir pas verdi. Neymar da topu sırtı dönükken topuyla Rabiot'a aktardı. Rabiot da tekte vurup PSG'yi öne geçirdi. Parisli tribünler çıldırdı. Zaten maça favori çıkan onlar olduğu için iyice havaya girdiler. Galibiyetin kokusunu almışlardı. Ama unuttukları bir şey vardı. Karşı tarafta Cristiano Ronaldo vardı ve o sahadaysa her şey mümkündü. 36'ya doğru Ronaldo rakibinden topu kaptı. Kaleye yaklaşır yaklaşmaz kafayı kaldırıp füze gibi bir şut çekti ama top dışarı gitti. Siniri yüzünden okunuyordu. O maçı almak için elinden geleni yapıyordu. Ama Neymar da boş durmuyordu. O da aynı hırsla oynuyordu. Bir dakika sonra Neymar topu aldı, rakip savunmanın üstüne yürüdü, Cavani'ye pası bıraktı. Cavani dönüp vurdu ama Real savunması araya girip şutu engelledi. 43. dakikada Real atağa kalktı. Toni Kroos sol kanatta markaj altındayken PSG savunmacısı tarafından ceza sahasında çekildi. Hakem tereddüt etmeden penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen isim elbette Cristiano Ronaldo'ydu. Bu tarz anların adamı olan CR7 fırsatı kaçırmadı ve Real'in ilk golünü yazdı ve böylece ilk yarı 1'e bir eşitlikle sona erdi. İkinci yarı başladı. Neymar sahaya adım atar atmaz PSG'yi öne geçirmek için bastırmaya başladı. 46. dakikada orta sahada topu aldı. İki Real'liyi fena geçip Mbappe'ye uzun bir pas gönderdi. Ama top fazla hızlıydı ve out'a gitti. Birkaç dakika sonra Neymar yine sahnede. Soldan topu aldı, ceza sahasına girdi ve Mbappe'ye pasını verdi. Mbappe kaleciyle karşı karşıya kaldı ama Real kalecisi yine harika bir kurtarış yaptı. 55. dakikada bu sefer Real hızlı çıktı, Kroos Benzema'dan pası aldı ve ceza sahasına girdi. CR7 de hücuma katılmıştı. Sol çaprazdan topu aldı ama tam şut çekecekken PSG savunması yerinde müdahale etti. Maç yine dengedeyken Neymar sahnede parlamaya devam etti. Adam oyundan hiç Etmiyordu. Top ayağındayken sürekli şov yapıyordu. Bir pozisyonda Marcelo'yu öyle bir geçti ki tribünler ayağa kalktı. 61. dakikada PSG kontra atağa kalktı. Neymar yine topla solda buluştu ama Casemiro faul yaparak onu durdurdu. Casemiro, Neymar'ın kendini yere attığını iddia etti ve hakemden kart istedi. Birkaç dakika sonra roller değişti. Bu kez Modric topu alıp birebir gitmek istedi ama kendi kendine takılıp düştü ama hakem olayı yanlış yorumladı. Faulü Rabiot yaptı sandı ve ona sarı kartı çaktı. PSG'liler delirdi. Friki yine Ronaldo kullandı. Sağ ayağıyla çok sert vurdu ama top barajdan sekip kornere çıktı. 68. dakikada maçta bir komik an yaşandı. Neymar uzun pas atmak isterken yanlışlıkla topu hakemin kafasına çaktı. Oyun durdu. Hakem sağlık ekibini çağırdı. Herkes konuşmaya başladı. Acaba Neymar bilerek mi vurdu? Çünkü bir önceki pozisyonda hakem takım arkadaşına haksız sarı kart vermişti. 70. dakikada PSG yine yüklenmeye başladı. Neymar defanstan topu aldı, vitesi yükseltti ve sahayı boydan boya geçti. Ceza sahasına yaklaşınca sağ tarafa Dani Alves'e verdi. Alves ortayı yaptı ama Real savunması araya girdi ve artık CR7'nin tekrar sahneye çıkma vaktiydi. 76. dakikada Real yine yüklendi. Modric harika bir ara pas attı Gareth Bale'e. Bale kafayla Ronaldo'ya ortaladı ama CR7'nin şutu rakip savunmaya takıldı. Bir dakika sonra Neymar kendi yarı sahasında topu kaptı. Roket gibi ileri sürdü. İlk Real'liği çalımladı ama ikinci rakip sert girince faul geldi ve sarı kart çıktı. Bu pozisyonda top orta sahadaydı ve gol tehdidi bile yoktu. Ama rakipler Neymar'dan o kadar çekiniyordu ki nefes aldırmıyorlardı. 82. dakikada Cristiano Ronaldo tekrar sahneye çıktı. Real kontra atağa kalktı. Asensio Ronaldo'ya pas denedi ama PSG savunması araya girdi. Top sekti. Modric ortada aldı. Asensio'ya aktardı. Asensio tekrar ortayı kesti. Bu sefer top kaleciden sekip Ronaldo'nun önüne düştü ve CR7 sol diziyle topu kaleye yollayıp kendisinin ikinci, takımının ikinci golünü yazdı. Santiago Bernabeu bu golle resmen yıkıldı. Herkes ayakta çılgın gibi bağırıyordu. Ronaldo tarihi bir geri dönüşe imza atmıştı. Ve Neymar'la PSG için işler kötü gidiyordu ama işler daha da sarpa saracaktı. 85. dakikada Marcelo atağı başlattı. Duvar paslarıyla ceza sahasına girdi ve topu tekrar alıp kaleye vurdu. Üçüncü gol geldi. Real maçı çevirdi. Tam anlamıyla efsane bir dönüş yaptı. Ama Cristiano durmak bilmiyordu. Hala açtı. 88. dakikada Ronaldo hücumda topu aldı. Ceza sahasına daldı.
Çalımlarla savunmayı şaşırttı, sağ ayağıyla vuruşu denedi ama PSG kalecisi güzel bir kurtarış yaptı ve artık maçın son anlarıydı. 93. dakikaya gelinmişti. PSG son bir umutla yüklendi. Neymar topu Draxler'e verdi. Draxler soldan ortaladı. Neymar gelişine çok sert vurdu ama top out'a gitti. Ve böylece Cristiano Ronaldo'yla Neymar'ın bu tarihi kapışması sona erdi. Real Madrid maçı 3-1'e kazandı. Rövanşta da Real boş geçmedi. 2-1'e alıp çeyrek finale yürüdü ve sonunda 2018 Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdı. Eğer bu süper yıldızların çatışmasını izlemeyi sevdiysen, Neymar'ın Messi'ye karşı Arjantin'i nasıl rezil ettiğini de kaçırma. Merak mı ettin? O zaman hemen ekranda çıkan videoya tıkla ve o maçı da izle.